Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arpa şehriye pilavı yapalım. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yapılışı gayet basit. Öncelikle 2 adet sivri biberi minik minik doğrayıp tereyağı ve sıvı yağ karışımında karıştırıyoruz. 2 kaşık tereyağı, 2 kaşık ayçiçek yağı koydum ben. Sonrasında da domatesleri ilave edip domateslerin rengi değişinceye kadar soteliyoruz ve arkasından da 2 su bardağı şehriyeyi ilave ediyoruz. Sürekli karıştırarak arpa şehriyeyi kavuruyoruz ve 1 yemek kaşığı domates salçasıyla yarım yemek kaşığı biber salçası ilave edip tekrar kavuruyoruz ve sonrasında 3 su bardağı sıcak su ve tuzunu ilave edip kapağını kapatıyoruz. Kısık ateşte pişmesini bekliyoruz. Ara ara yine kontrol edersiniz pişip pişmediğini. Suyunu çektiği zaman pilavımız pişmiş demektir. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tariflerimi beğendiyseniz eğer kanalıma abone olursanız sevinirim. Ayrıca bizleri hangi şehirden izliyorsanız yorumlara yazarsanız sevinirim. Teşekkürler.